Ramazanımız mübarek olsun. İnşallah Rabbim sağlık, sıhhat, huzur içerisinde çoluğumuzla, çocuğumuzla bayrama erişmeyi ve bayram tadında bayram yapmayı hepimize nasip etsin.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün ev sahipliğinde düzenlenen iftar programına Gebze Belediyesi meclis üyeleri, mahalle muhtarları, ilçede yayın yapan basın yayın kuruluşlarında çalışan gazeteciler katıldı. Barış Sosyal Tesislerinde düzenlenen iftar programına ev sahibi Başkan Büyükgöz'ün yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi Gebze İlçe Başkanı Coşkun Öztürk ve yönetimi, Gebze Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Levent Altun, Belediye Başkan Yardımcıları, birim müdürleri ve konuklar katıldı. İftar saatinden önce hazırlanan sinevizyon gösteriminin izletildiği programda kısa bir selamlama konuşması yapan Başkan Büyükgöz, programa katılan gazetecilere kolaylıklar ve başarılar diledi.
Önümüzdeki 100 yıllık şehrin omurgasını, iskeletini inşa etmiş durumdayız. Bundan sonra hiçbir yönetim iş başına geldiği zaman Gebze'de nerede park, yeşil alan, okul, cami, şu bu yapılacak diye bir derdi yok.
Selamlama konuşmasının ardından konuklarla birlikte oruçlarını açtı. Program Kur'an tilaveti ve yapılan yemek duası ile sona erdi.
İlahe illallah.
Hayya alel felah. Ekber, Allahu Ekber.